Merhaba sevgili dostlar. Şimdi benim kullandığım patpatı biliyorsanız şöyle göstereyim. 25 HP. Şimdi hep bizde şöyle bir şey vardı. Yük atıyorduk. Ne kadar, kaç kilo ölçemiyorduk. Ondan sonra şimdi bugün gübre alacağız. Allah izin verirse gübre almaya geldik. Alacağımız kilo belli. Yükleyeceğimiz kilo belli. Şimdi bakacağız. Evet arkadaşlar. 32 çuvalda bundan alacağız. Toplamda 800-900 kilo yük olacak.
30 kaçtı?
32.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, tam 900 kilo yük koyduk. Selame.
Evet abi.
Şimdi taş falan filan taşırken işte kiloyu anlayamıyorduk, tamam mı?
Aynen.
Hani bir ton mu yok 1,5 ton mu falan. Şimdi burada tam belli 900 kilo şey var.
Şimdi belli. 900.
Ha, 900 kiloda da arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Makaslar şöyle oluyor. Buna Selame bir 900 daha koyulur.
Koyulur. Düzgün atsan koyarsın.
Taşır yani.
Taşır.
Evet. Hem sen kendi videonu da görürsün YouTube'da. Selame.
Tamam, takip edeceğim seni.
Evet. Osman Carlı. Evet sevgili dostlar. Kısa bir video çekmek istedim. Yükle alakalı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.